Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among Us oynayacağız arkadaşlar. Among Us'ta imposter olabilecek miyiz? Ona bakacağız. Hadi başlayalım. Giriyor, giriyor. Bir imposter olma istiyorum yani. Hii. Evet. Arkadaşlar, oynayalım. Yanlışa bastım. Girelim. Buna da girmedi. Evet. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Hadi. Hadi imposter, hadi hadi. İşte bu, işte bu, işte bu. Ne oluyor ya? Kasmaya başlamış. Ha, görev yapıyormuş gibi yapalım da. Öne öldürelim ya. <laughs> İki saniye var ya. Sabotaj. Elektrik kestim. Arkadaşlar elektrik kestim. Hemen gidelim elektrik yap. yirmi üç saniye. Görev yapıyormuş gibi yapalım mı? Benim öldürdü, öldürdüğümü bilmiyorlar arkadaşlar ana. <laughs> Zaten sarılı olan oyundan çıkmıştı. Korona iki bin yirmi. Arkadaşlar kim katil acaba? Arkadaşlar ilk elden katil olmak çok güzel bir şey. Korona çıktı oyundan. Red diyorlar. Red diyorlar abi. Abi, abi yandık. Yandık. Blue, purple. Purple arkadaşlar. Aha.
Arkadaşlar, arkadaşlar yırttık, yırttık, vallahi yırttık. Uy, impostor olduk. Ve kazandık. Yes. Başka bir server'a girelim. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız arkadaşlar elli aboneye ulaşınca çekiliş var. Yani çekiliş var. elli aboneye ulaşınca arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok da şey veremem. Wall, Wall Pass vereceğimi sanmıyorum. Ama arkadaşlar Brawl Stars hesabı vereceğim. Hesap şekil olacak. Hesap çok güzel arkadaşlar. Brawl Stars'ta hesap vereceğim arkadaşlar elli aboneye ulaşınca. Çekiliş yapacağım. Çekilişe katılıyorum yazıp arkadaşlar beni Nana Live'dan takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve görev yapıyorum. Bu bitti. Bu da bitti. Hemen şurada bir tane görevimiz varmış. İnşallah ölmeyiz arkadaş. Buralara gidiyoruz da. Aa, bakalım neydi? Bana beyazlı gibi geliyor ama. Ne oluyor arkadaşlar ya? Bana beyazlı gibi geliyor ama. Neyse ya. Görevimiz bitti. Kırmızılı katil olabilir. Kırmızılı katil olabilir abi. Tuşa bastı biri. Katil kim acaba? Aa, bir beyazdı ya. Evet. O arkadaşlar bence de biri katil abi. Gitti. Arkadaşlar biri katildi bence. Ben öyle düşünüyorum. Katil miymiş bakalım. Evet, kazandık. Bu kadar basit. Ve yeni bir katil olma amacıyla yeni bir server'a giriyorum. Hmm, kimlere girsem kimlere. Üç imposterlı olsun.
Tamam. Apple. Elma. Bunu benim uğurlu şapkamı da takayım. Hey, bir şey seçtim. Uğurlu şapkamı da takayım. Hadi tamam, başlattılar. Evet. Başladık. Hadi. Hadi start verin arkadaşlar ya. Hadi hadi hadi. Çete start mı? Abi start verin. Video altı dakika oldu vardı. Hadi başlayalım. Yeni bir katil al- olma amacıyla girdim. Katil alabilecek miyim acaba? Hadi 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 hadi. Ay yes. Yes. Imposter oldum. Yes be. Biri bastı ama. Mavili biri bastı. Bu bastı. Watermelon. Kim katil acaba? Arkadaşlar Discord daha açmadım. Ama açınca Discord'umuza gelirsiniz. Güzel olacak. Oradan Brawl Stars hesabını vereceğim. Nana Live'da da arkadaşlar yayınları, bazıları yayın açıyorum. Gelmeyi unutmayın. Mümin Çağıl. Gelmeyi unutmazsanız sevinirim abi. Watermelon <laughs> veriyor herkes abi. Banana. <laughs> Watermelon impostor değil arkadaşlar. Az önce. Banana, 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 yes, banana, yes. Banana. Banana. Sabotaj veremiyorum. Kazandık işte bu abi ya. Server'dan çıkacağım. Ve arkadaşlar tekrardan oynayalım. Videoyu bir on on iki dakika yapmayı düşünüyorum. Milli. Milli. Bana moru salın. Aha yine morum. <laughs> Arkadaşlar katil olma amacıyla yine girdim. Acaba katil olabilecek miyim? Yine katil olursam çok güzel olacak. Hadi katil ver al. Hadi bir katil. Hadi hadi hadi. Hadi be. Bu sefere vermedi. Bu sefere vermedi abi.
yirmi görev yapınca bitiyor o görev. Ben görev yapmaya devam edeyim. Neyse arkadaşlar. Bu elde oynayalım ya da oynamayalım, bu elden çıkalım. Ve bir daha girelim. Öldük. Ölünce bir anlamı kalmıyor ya. Ne oluyor? Heh. Evet. Emre. Emre Türksün Emre Emre. Alo, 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 alo. Saklandım. <laughs> Hadi, hadi, hadi. Impostor vermedi ya. Benim uğurlu rengim Almanca bana vermiyor ki impostor. Allah'ım. Burada görev varmış. Ve ha, elektrik kestiler. Kesin elektrikte biri ölecek. Elektrikte biri, biri ölecek, ona eminim. Ve oksijeni kestiler ve biri öldü. Çok güzel ha. İki dakikası kalmış videonun. Kim katil? Ben Emre'nin olduğunu düşünüyorum. Çünkü her odayı kuran katil oluyor abi. Ben Emre'nin Emre'nin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Emre'ye vereceğim oyunu. Basak. No red. Arkadaşlar şu an kim katil olduğunu cidden bilmiyorum. Ve ben Emre'ye vermek istiyorum. Oyumu Emre'ye vermek istiyorum. Oyumu Emre'ye vermek istiyorum. Hadi. Ve katili atılmadı. Bu elde oynayalım, videoyu kapatayım. Şurada görevim varmış. Admin'de görevim varmış. Hemen adminlik görevime gidiyorum. Admin'deki beni öldürebilir. Çünkü piti var. Pit olanların ben katil olduğunu düşünüyorum. Bence katil yani. İki saattir yapamadığına göre katil.
Ben görevden çıkıp tekrar giriyorum ya. Hı. Böyle düzeliyor. Hii, sahte görev vermiş ha. Yürü tuşa bas ama. Arkadaşlar neyse. Ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.